Tablet yok. Ağır ve zor.
Bunlar zaten ayrı bir
Bak şimdi inandın. Bak şimdi iman ve amel bu neye benziyor? Şimdi ben yarın liseyi bitirdi. Değil mi? Ha. Üniversite şeylerini dolduruyor. Yazdı birinci mesela tıp fakültesi. Hacettepe neydi? İstanbul ne tıptı? Cerrahpaşa tıp. Yeter fazla uzatma. Cerrahpaşa tıbbı yazdı. Şimdi Cerrahpaşa tıbbı yazdı. Buna imanı var mı? Var. Biliyor ki liseyi bitiren bir öğrenci çalışmak kaydıyla 6 sene sonra ne yapar? Doktor olur. Buna imanı var mı? Var. Cerrahpaşa'yı kazandı. Gitti kayıt da yaptırdı. Diploma da efendim buraya bir de şey taktı. Kesinler Hasson'un hançeri var. Tıp rozeti de taktı böyle. Tıp fakültesi rozeti böyle geniş büyük bir rozet. Tıp öğrencisi. Kayıt yaptırdı mı?
Kalbi de tık tık diye atıyor.
Heh. Kalbi de heyecandan tıp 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 atıyor. Geldi fakülteye kayıt yaptırdı, iman etti ki elhamdülillah ben doktor olacağım. Ama amel etmedi.
Bundan sonra yaptı.
Amel etmedi. Hiçbir gün okula gitmedi. Ders yok, laboratuvar yok, efendim, çalışmak yok, uygulama yok, sınavlara girmek yok.
Sınavlara girmiyor. 6 sene sonra.
6 sene sonra hocam bana diploma ver. Nedir hoca? Ulan oğlum iman ettin ama amel etmedin.
Doğru.
Olmaz. Yani amil değilsin, sen nasıl doktor olacaksın? Yarı doktor, yarı doktor değil. Hepsi doktor. Hepsi doktor. Yarı doktor can getirir.
Canda.
Ya, kendi evladın olsa sen de o fakültenin dekanısın. Ver bakayım ona diploma. Olmaz. Evet, cüllezine amenu artı ameli salih. Salih amel. Ha. Zaten bu asırda salih amelden ziyade en ziyade tehlikeli ne? İman. Bak şimdi alem İslam'ın değil mi? 4 tane dehşetli şey var, düşmanı var. Kıyamete kadar bütün Müslümanın 4 tane dehşetli ve şiddetli külli. Tahribatı fevkalade ziyade 4 tane düşmanı var. Bir, küfrü mutlak. Ateizm ve dinsizlik. İki, dalalet-i mutlaka. Felsefi rüzgarlar. Dehşetli rüzgarlar. İman. İman rasih ve sağlam olmazsa, şimdi imanda tabakat var. Mum ışığı da ışık, güneş ışığı da ışık. Şimdi burada mum ışığını yaktım. Değil mi? Yaktım.
Söndü. Bir nefeste söndü. Şuradan bir rüzgar geldi, kırır, söndü. Mesela şimdi adamda iman var ama bir felsefi rüzgar esiyor, alıp gitti. Felsefi rüzgara etti iki, üç, sefaat-ı mutlaka, günahlar, sokaklar, caddeler, cemiyet ne üzerine kurulmuş, bakmak için, nefse rüşvet etmek üzerine kurulmuş. Nefse. Bırakıyorsun sonra mesela, adam traktör satacak, efendim kadın reklamı. Ulan traktörün kadın ne işi var yani? Teker. Ha? Kadın. Teker var. Traktörün şeyini satacak yani. Lastiğini satacak kadın. Nefes alıyor. Sefaat-ı mutlaka etti üç. Bir de cehalet-i mutlaka dört. Cehalet-i mutlaka. Cehalet-i mutlaka manası böyle dağda kalmış kır cahil manası değil. Okumuş cehalet-i mutlakada. Mürekkep yaramış. Niye? Adam dini okumamış.
Allah'ı bilmiyor.
Ha, eçel eçel. Bilmiyor.
Allah'ı bilmiyor.
Bilmediğini bilmiyor. Onlardan yani köydeki ami insandan zarar gelmiyor. Hiç okumamış. Ha?
O bilmediğini bilir.
Ha, biliyor bir de ami insan yine Allah, yine şey yok, böyle değil.
Küfrün inadı
Bilmiyor, hem de bilmediğini bilmiyor.
kabul adem gibi.
Hem dehşetli ve şiddetli. Bunlara karşı ne lazım? İmanın rasih ve sağlam olması lazım. İman kuvvetli olur. Ne onun? İşte üzerindeki elbisenin diyor Peygamberimiz yıprandığı gibi, üzerindeki elbisenin yıprandığı gibi iman yıpranır diyor, eski diyor Peygamberimiz. Sürekli takviye ediyor. Onun için tabi asır dehşetli ve şiddetli. Ya. Yani ehl-i iman yara almış, darbe almış. Şimdi hani tıptaki darbe gibi. Yani ben mesela tıpta gidiyorsun sadece hastalık bir kalp hastalığı mıdır? Kalptir, midedir, böbrektir, bağırsaktır, ateşli hastalıklardır, şudur, budur, binlerce hastalık. Şimdi bu asır hakikat noktasında dehşetli olduğu için binlerce hastalık böyle içine aç.
Bir adamda değil mi?
Bir adamda tabii.
Bir adamda yüzlerce hastalık.
Bir adamda yüzlerce hastalık var. Çukur. İtikadında boşluk var. İmanında, amelinde, ahlakında.
Ahlak. Bunlar çok.
Çok. Yüzlerce çok, binlerce çok. Dehşetli ve şiddetli. Gün diye onun içine düşmüş. Bir de asır lakayt ve laubali. Asır dehşetli, asır zulmani.
Üstadın bir şeyi var diyor, fetret derecesinde bir gaflet bu asırda.
Evet, tabii. Ya, asır zulmani niye? Yani şimdi bu asırda beşerin tabii o daha dehşetli, daha dehşetli, daha dehşetli.
Dolayısıyla sahabe dönemi gibi daha da düşünmek gerek. Ehli iman gibi görünüyor şimdi ama
Yani daha dehşetli.
fetret derecesinde bir şey gelmiş diyor.
Yani Yani mesela bakın şimdi o şey beş şehri yazmış ya Tanpınar. Tanpınar 30'lu yıllarda Erzurum'da 1928'de Erzurum Lisesi'nde öğretmenlik yapmış. Ahmet Hamdi Tanpınar, profesör, edebiyat profesörü. 30'lu yıllarda Erzurum'da öğretmenlik yapmış. 28-30 arası 2 sene. Ben de 2 sene Erzurum'da öğretmenlik yaptım. 1930, şimdi 2000, aradan kaç sene geçmiş? 70 sene. 75 sene. Ben Erzurum'da diyor 2 sene öğretmenlik yaptım. 2 sene içerisinde Erzurum'da sokakta sadece 2 tane, o da çarşaflı kadın gördüm. Başka bir şey görmedim. Boyuta bak ya, nereden nereye.
Kapalı yüzü
Tamam kapalı, yüzümüzü de ehram diyoruz, üzerine çekiyorlar böyle, başına yüzünü de kapatır böyle. Evet. Ya 70 sene önce Erzurum'da 2 senedir ben öğretmenlik yaptım. İşte Cumhuriyet Caddesi'nde 2 sene içerisinde sadece 2 tane kadın gördüm. O da şey, örtülü.
Memleketinden dereceden
Ha. Şimdi bakın, yani 70 sene önce geriye git, insanın günah işlemesi için tavşan avına çıkması gibi günah işlemek için saatlerce, günlerce dolaşacak ki bir günah bulsun da işlesin. Olabilirse. Şimdi bu yüzlerce, binlerce günah ne yapıyor?
Şimdi işlememek niyetiyle çıktın.
Evet. Binlerce günah insana şey diyor. Radyasyon gibi yani. Günah ortamı radyasyon gibi. Şimdi şurada Çernobil patladı, burası ne yapıyor? Onun şey alanı içerisinde vuruyor. Dehşetli şiddetli bir asır. İman rasih olmaz.